Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri subay, astsubay yetiştiren harp okulları ile yüksek okullara giriş koşulları değişti değerli arkadaşlar. Sivil anayasa diyen bugün kongrede Erdoğan bu yönetmelikleri değiştirdi. Peki ne yaptı? Ne var bunda da denebilir. Bunda şu var. Eski yönetmelik şöyleydi. Kendisinin, aile üyelerinin irticai ve bölücü görüşleri benimsememiş veya bu faaliyetlere karışmamış olması diye bir koşul vardı. İrticai ve bölücü faaliyetleri benimsememiş olması. Yenisinde ne var? Terör örgütlerine veya milli güvenliğe karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen gruplara üyelik, iltisak ya da irtibat bulunmamalı diyor. Nerede irtica? Nerede? Terör örgütlerine veya milli güvenliğe karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen gruplar. Kim verecek bu kararı? Kim verecek? Biz FETÖ ile ilgili çekincelerimizi söylerken FETÖ'ye metiyeler diziyordunuz. Sonra terörist yaptınız darbeyi görünce. Bu nedir biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Bu şudur. İrticai faaliyetler ve yeşil ışık yakmaktır yeniden. Bu nedir? FETÖ'nün boşalttığı alanı, devlette boşalttığı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde boşalttığı alanı yeni tarikat ve cemaatlere terktir. Terk. Bu nedir? 15 Temmuz darbesinden hiç ama hiç ders alınmadığının göstergesidir. Bu nedir? Cumhuriyetle inatlaşmaya devamdır. Aydınlanmaya defanstır. Bu yönetmeliği biz böyle okuyoruz. Ve hepimizin, herkesin dilinde tüy biten bir ikazı yeniden yapıyoruz. Camiye, okula, kışlaya siyaset giren devletler çürür, toplumlar ayrışır. Yapma. Tekrar ediyorum. Camiye, kışlaya, okula siyaseti sokup devleti çürütme, toplumu bölme. Değerli arkadaşlar, Erdoğan'ın <clears throat> daha önce milli görüş gömleğini çıkardığını biliyoruz. Kendi beyanı da vardır. Sonra biliyorsunuz hedefime ulaşmak için papaz elbisesi giyerim dediğini de hatırlıyoruz dün gibi. Daha evvel milli görüş gömleğini çıkaran Recep Tayyip Erdoğan bugünlerde papaz elbisesini de çıkardı. Artık papaz elbisesine gerek duymuyor.
Kutuplaşma, ötekileştirme politikasını terk etti. Bakın bir şey söylüyor. Erdoğan kutuplaştırma ve ötekileştirme politikasını terk etti diyorum. Güzel gibi duruyor. Yerini başka bir şey aldı. Yerini kin ve nefret siyaseti aldı. Kutuplaşma ve ötekileşmenin gitmesi güzel. Ama bunun yerine kucaklaşma ve barış yerine kin ve nefret siyasetinin alması çok vahim. Vahim üstü. İşte İstanbul Sözleşmesi'ndeki tutumu papaz elbisesini çıkardığının resmidir. Kutuplaşma ve ötekileştirme politikasının yerine kin ve nefret siyasetine evrildiğinin Erdoğan siyasetinin resmidir. Türkiye'nin yüzünü modern dünyadan ve batıdan çevirdiğinin resmidir. Bugün beyefendi kurultayında diyor ki, yüzümüzü batıdan da doğudan da çeviremeyiz diyor. Ama İstanbul Sözleşmesi'nin ipesi durdurulması Türkiye'nin yüzünü modern dünyadan çevirmesidir. Modern dünyaya, çağdaş dünyaya, aydınlanmaya sırtını dönmesinin resmidir. Neden diye arkadaşlar evvelsi gün bir soru sordu bana. Neden İstanbul Sözleşmesi ile ilgili böyle bir karar aldı? Onaylandığında, imzalandığında göklere çıkardıkları İstanbul Sözleşmesi'nden neden vazgeçtiler? Söyleyeyim. Söyledim, söyleyeyim. Erdoğan önce liberallerin güvenini kaybetti. Erdoğan sonra demokratların güvenini kaybetti ve itimadını kaybetti. Erdoğan daha sonra milliyetçilerin güven ve itimadını kaybetti. Ve en son Erdoğan muhafazakarların güven ve itimadını da kaybetti. Şimdi Erdoğan umudunu tarikat şeyhlerine bağladı. Muhafazakarların, samimi muhafazakarların güven ve umudunu kaybeden Erdoğan umudunu tarikat şeyhlerine bağladı. Nasıl ki MHP kurultayına paketleyip, fiyonklayıp HDP'nin kapatılma davasını ve Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşmesini MHP kurultayına hediye etti. Güya milliyetçilerin güven ve umudunu kazanmak için. Şimdi güya Muhafazakarların umudunu, güvenini kazanmak için de tarikat şeyhlerine İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararını fiyonklayıp, paketleyip gönderdi. Bunlar Erdoğan'ı kurtarır mı derseniz kurtarmaz. Batırır. Olsa olsa batırır. Değerli basın mensupları, ülkemizde Cumhuriyetimizin kurulduğu günden bugüne kadar 98 yılda 12 muhterem saygıdeğer Cumhurbaşkanı görev yaptı. Kenan Evren'i tabii kategori dışı tutmamız da lazım. Onu da altını çizelim. Hiçbir ama hiçbir sayın Cumhurbaşkanı şu iki sözü etmedi. Ben zaten kadın erkek eşitliğine inanmıyorum demedi Erdoğan'ın dışındaki hiçbir cumhurbaşkanı. Gene hiçbir cumhurbaşkanı kadın cinayetleri abartılıyor demedi. Erdoğan söyledi. Niye söyledi? Niye İstanbul Sözleşmesi'ni feshetti? Şunun için feshetti. Tekrar ediyorum. Battı, batan gemi tıkaç tutmaz, batıyor, son bir umutla o posttaki ömrünü uzatmak için böyle ucube bir karar aldı. Ama Sayın Genel Başkanımızın müteaddit defalar söylediği gibi Türkiye'de 42 milyon kadın o postu Erdoğan'a dar eder. Ve Erdoğan'ı o posttan ben kadın erkek eşitliğine zaten inanmıyorum diyen Erdoğan'ı o posttan güvenerek söylüyorum, kıvanarak söylüyorum, kadınlar indirecektir. Değerli arkadaşlar, bu ülkede çeşitli alanlarda vesayet ifadeleri, nitelemeleri çok yapıldı. Bunların bir kısmına ben de katılırım. Asker vesayeti, <clears throat> yargı vesayeti, beşli çete vesayeti, tek adam vesayeti. Ama şimdi bir de başımıza imam vesayeti çıktı. İmamlar siyasete ve iktidara ayar vermeye, meclisin en büyük partisinin, yani sandalye sayısından büyük parti diyorum tabii ki, en büyük partisinin grup başkan vekillerine ayar çekmeye başladılar.
Vallahi ben rahatsız oldum. Ben de grup başkan vekiliyim. Ben rahatsız oldum. AK Parti grup başkan vekilleri böyle imamların, devlet memurlarının siyasette racon keserken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda CHP'ye laf yetiştirmek ve çamur atmak yerine biraz işlerini yapmalarının siyasetin doğası gereği olduğunu düşünürüm. Devleti artık seçilmişler değil, atanmışlar. Sadece atanmışlar devleti ve siyaseti sevk ve idare eder hale geldi. Elbet devletin memuru olur, bürokratı atanmış olur. Siyaseti seçilmiş yapar. Şimdi devletin atanmış memuru, imamı, sözcüsü siyaset yapıyor. Siyasetçiler ne yapıyor? Onu da aziz milletimizin takdirine bırakıyorum.